Hoş, hoş geldin. Nasılsın Hasan'ım?
Size bir şey söyleyeyim mi? 5 oyun almaları lazım. İmkanı yok öyle bir şey.
Kaç almaları lazım?
5 almaları lazım. Son jüri geliyor.
Biz ilk oyunu 5-2 yendik. 5-2 yendik.
Evet.
Onlar da 5-2 yendiler.
Biz alırız.
Ay aman Allah korusun. Bir dakika. Deme öyle. Bir dakika, hayır öyle demeyin.
Kozanın yolları
Demeyin.
Bir tatlıdan bir puan veya şeyden bir puan alamadık ya, o üzdü.
Senin zaten 4-0 tulum çıkarıyor reis. Sıkıntı yok. Ucuz yırttık. Ucuz yırttık. Harbi sen var ya bizi ucuz yırttık.
Neyden alamadık? Biberli ekmek.
Biberli
Yine aynı şey patlatıyor abi bizi. Bir puan alsak ya, bir puan ya. Nasıl biz hep bu durumda kalıyoruz ya? Sen kalmadın. Nasıl ben hep bu durumda kalıyorum?
Ben yırttı 2 puan aldık oradan da 3'ü de alırız inşallah. Bilmiyorum.
Evet, 15 mavi, 13 kırmızı. Son jürimiz gelecek. Bakalım onun seçimleriyle nereye geleceğiz, değil mi şefim?
Evet, eğer mavi 3 puan daha kazanırsa ikinci yarışmanın ve haftanın galibi oluyor. Eğer kırmızının 5 oy alması lazım. Sadece kazanması yetmiyor. 5 oy alması lazım. Kazana kadar sessizliğe devam ediyoruz. Kazandıktan sonra artık ses çıkarabilirsiniz.
Hasan!
Hoş, hoş geldin. Nasılsın Hasan'ım?
Ne haber Hasan'ım?
Nasılsın şefim?
İyiyim, sen nasılsın?
Hamdolsun, ben de iyiyim.
Nereden geliyorsun?
Bu sefer İstanbul'daydım. Reklam çekimleri vardı, onları hallettik.
Oğlum bulamadım hala dükkan.
Şefim İstanbul için böyle çok baştan söylemiş gibi olacak ama varsa bir dükkan sahibi böyle bizi seven.
Ya 2 senedir sana dükkan bulunmaması nasıl bir şey
Bana İstanbul'da nasip olmuyor ama şimdi varsa biri yazarsa çok sevinirim.
Seni Somer Şef'e havale etmiştik Anadolu yakası diye.
Hala olmadı.
Ben bakacağım size. Biz oturalım sonra bir sohbet edelim seninle de.
Bence de.
Sana 2 dakikada dükkan bulur ya.
Bence de şefim. Tamam.
Nasıl gidiyor işler? Nasıl?
Güzel şefim, çok güzel. En son beraberdik zaten.
Abi yedik.
Nevşehir'de. Geldiniz üçünüz beraber. Nasıl denk geldi? Vallahi çok şükür çok mutluyum yani öyle beraber denk gelmeye. Çok keyifliydi.
Kaşıkları elimizden bırakamadık ya.
Afiyet şeker olsun. Kayseri Somer şefim açılışa geldi. Danilo şefim kayak zamanı kışın geldi. Orası da çok keyifli gidiyor. Güzel kahvelerimiz, tatlılarımız. Şimdi Ankara'ya inşallah nasip olursa ikisini birleştirip bir konsept yapmayı planlıyoruz.
Çok güzel.
Bir araştırmalarımız var.
Ankara'yı genişleteceğiz şefim. Yavaş yavaş.
Mehmet şefimizden örnek alıyoruz tabii ki. Ayaz'la beraber.
Estağfurullah. Olur mu ya?
Geleceğiz inşallah. Böyle planımız var şefim. İstanbul'da da olursa, nasip olursa yapacağız.
Hasan'cığım.
İş sana kaldı yine.
Aa.
Diğer arkadaşlarımız çok yakın geçti. İki takım arasında şu an sadece 2 puan fark var. Senin seçimlerinde bu gecenin kazananı belli olacak. Stres altında çalışmaya alışıksın. Onu biliyoruz.
Bu sahneyi daha önce bir yaşamıştık.
Senin yapman gereken basit. Daha çok beğendiğin yemekleri seçeceksin. Bugünkü konseptimiz 7 bölge, 7 lezzet.
7 bölge, 7 lezzet.
Ege ile başlıyoruz. Güzel bir Ege otları salatamız var.
Evet.
İki salatadan hangisini beğenirsen onu seçiyorsun. Sofra senin.
Hasan, takdir edersin ki yemekler zaten belli bir süre arkada bekliyor.
Evet şefim, biliyorum.
Her iki takım için de geçerli bu.
Bu tezgahlardan geçtik.
Evet.
Yani ilk başlarken güzel fresh iki tarafta ama hem asit dengesi hem tuz oranıyla burası bir adım öne geçiyor.
Mavi.
Bravo.
Damak tadını bilen biri. Damak tadını bilen biri.
Bitti tamamen. Gitti abi. Koptu.
Kazanacağı ele bak ya.
Geçmiş olsun.
Farkı 3.
Bitti artık.
16-13.
Maç bitti. Tatlıyı alamayacağımız için bitti.
Evet, şu anda mavi 1-0 önde.
1-0.
Palamut pilaki. Pilaki usullerini vesaire her şeyi zaten biliyorsun. Çok da konuştuk. İki tane yarışmacılarımızın yaptığı pilaki var. Birine karar vermen gerekiyor.
Yani hem sos dengesi hem de tuz oranı yine bir de yağ durumuyla.
Yine mavi.
Paketlendik.
Patladık. 2-0 mavi önde.
Hasan, sana da yakın. Sivas, Tokat, o civarlar. İç Anadolu bölgesi, Madımak.
Madımak.
Zıplayın. Çıkmayız, çıkmayız.
Ve bu sonuncu olmak da böyle şey oluyormuş. Şimdi arkadaşların stresinde yaşadığımız için biz.
Evet.
Arkadan geliyor mu stres sana?
Geliyor. Yani kıpır kıpırtıyı da hissediyorum böyle. Bir heyecan var. Yani burada da hem
Bakalım tabağın altından hangi renk çıkacak?
Denge olarak.
Kırmızı.
3-1, 3-2.
Bana yazdı.
Kurtardı. Ekmek de bizde. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ayla da bizde aynı değil mi?
Ayla tabak kaybetti.
2-2 değil mi?
3-2.
Tatlıyı zaten verdik de.
Kırmızı gerçekten.
Neden Hasan?
Şefim hem denge hem hafiften bu aş kıvamında olması gerektiği için yani gerçekten çok keyifliydi.
Kanka oyun bizde ama sen kazanmana çok sevindim.
He, güzel, güzel.
Geldik Akdeniz bölgesi yani Hatay'a geldik. Hatay biberli ekmek.
Niye ısır ortayı?
Oraya doğru.
Tatlıyı alma ihtimalimiz yok.
Şu an 17 14, 17 14.
Bizim buradan 5 puan almamız lazım. Şu 4'te 4 yapmamız lazım.
Bunu bir dakika, şunu bir bize versin.
Bakalım hangi tabak?
Yapma be.
Mavi.
Evet, mavi takım sen geldiğinde 15-13 öndeydi. Şu anda 3-1 önde. Bu da 18'e ulaştılar demek. Ama tabii ki diğer yemeklerdeki görüşlerini de
Tatmaya devam ediyoruz.
Tadalım.
merak ediyoruz. Berabere gidenler var, yakın gidenler var. Onlara da devam edebiliriz.
Etli karalahana sarması Hasan. Karadeniz bölgesi biliyorsun.
Bunu kaybedersen kendi başını yakmış olabilirsin dünkü kararınla.
Kanka hiç önemli değil. Hiç önemli.
Bence de sen dayı çok tatlı.
Bence kazandın sen bunu.
Afiyet olsun.
Sağ olun şef.
Yok abi bizim.
Evet Hasan, etli karalahana da hangi tabağı seçiyorsun?
Yani zaten her şey belli oldu şefim ama ikisinin pişme oranı da neredeyse aynı.
Bravo.
Sadece yoğurt olarak.
Bravo Mert. İyi ki varsın Mert.
Sezer abi hazırlan. Vaziyet al.
Şimdiki yemeğimizde ekşili ufak köfte, Güneydoğu Anadolu bölgesi. Kararını verdiğinde tabağa çekebilirsin. Mavi.
Yine mavi.
Bravo mavi.
Durdukça suyunu çekti.
Hepimiz 3-2 kaldık.
Paket.
Tadı var ama.
Onur bir tek 4-1.
Neden köfte o?
Çok rahat. Yine. İşte Hatice şefim. Burada bulgurlar çok dağılmış fazlasıyla. Şöyle. Daha dengeli. Daha keyifli yani. Bana öyle geldi.
Peki geldik.
Geldik.
Kavut.
Senin işin. Tatlı.
Tatlıya.
Kavut helvası. Kavutu biliyorsun zaten.
Biliyorum şefim.
Bakalım kavuttan yapılan hangi helvayı seçeceksin?
Ters gözüküyor ama.
Ana.
Ay bir puan aldım.
Bravo! Gerçek bir gurme.
Tatlı yapamadın ya, sen nasıl bir insansın?
Vallahi var ya.
Nasıl böyle
Bir de bana kızıyor, diyor ki kavuk biliyor musun?
sana be.
Bilmiyorum diyorum ya, siz nasıl aşçısınız?
İrmik helvası gibi olmaz kavut. Biraz daha sert olur, biraz daha tok olur. Hafiften dişe gelmesi lazım. Burada çok fazla irmik helvasına yakın. Gözü kapalı yiyin, irmik helvası olduğu gibi belli oluyor yani. Bu benim tercihim.
İstersen yukarıda bir göz.
Bravo. Arkadaşlar merhaba. Nasıl gidiyor?
Ağzına sağlık Hasan'cığım. Tek senden puan aldım.
Sana sen mi yaptın abla?
Ben yaptım abla.
Güzel. E siz de bu kadar şey aldınız ya, öyle düşünün ya.
Tabii ki.
Bir alkış alamaz ha.
Çok sağ ol.
Evet Hasan, teşekkür ediyoruz. Sana başarılar diliyoruz.
Şefim çok teşekkürler. Biz bu yarışmaya 2021'den beri biliyorsunuz elinizin altında büyüdük diyebiliriz. Geldiğimiz gittiğimiz noktalar çok belli. Bu noktada ailemizden aldığımız terbiyeyle girdiğimiz ortamlarda 5 dakikada istediğimiz meslek, istediğimiz para cebimizde olsun önemli değil. 5 dakikada konuşarak insan karakterini yansıtıyor zaten. Biz ailemizden bunu gördük. Sizlerden de büyüdükçe küçülmeyi gördük. Esnaf olmayı gördük. O yüzden böyle bir elinizi öpmek isterim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Görüşürüz. Başarılar.
Gel canım benim. Gel.
Şefim.
O zaman Kayseri'den görüşürüz.
Cansınız.
Bu arada Örgüt de bir hamburger yapıyor ya.
Şefim.
Türkiye en güzel hamburger.
Geldiniz.
Ha. Açık ara yani efsane.
Güzeldi. Kapadokya, Kayseri, Nevşehir merkez güzel gidiyor.
Evet.
Ankara için inşallah.
Ankara için.
Geldiğimde yanınıza uğrarım zaten.
Ben hafta sonu geliyorum.
Alaza.
Ben de Somer gibi. Valla beraber. Benim emlakçı baksın hatta.
İstanbul içinde.
İstanbul içinde bakacağız.
İnşallah şefim. Bakalım.
Bakacağız beraber bakacağız.
Çok teşekkürler.
Vallahi bizim emlakçılar bak.
Arkadaşlar başarılar.
Güzel bir alkış. Hasan için.
Hasan için bir alkış.
Dikkat et.
Bu arada ben Ayla'yı destekliyorum. Bak söylemedim. Söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Kimi destekliyorsun?
Ayla'yı. İlk günden beri böyle ilk ona denk geldim. O yüzden tebrikler, destek veriyorum. Hepinize başarılar. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz Hasan.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bravo Hasan. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Mavi takım tebrikler. Açık bir skor. 20'ye 15 ve haftayı 2-0 kazanıyorsunuz. Kırmızı takım sizinle işimiz bitmedi.
Şefim hedef belli.
Tebrikler.
3-0.
Hadi bakalım.
Evet.